yirmi altı Ağustos günü saat on yedi otuz sıralarında Hatay'ın Mahmutlu Mahallesi'nde polis ekipleri operasyon düzenledi. Hakkında yirmi iki yıl beş ay kesinleşmiş hapis cezası bulunan K S, polis ekiplerini görünce kaçmaya başladı. Kısa sürede yakalanan şahsın akrabaları görevli ekiplere taş ve yumurtalarla saldırdı. Saldırı sırasında bir ekip minibüsünün arka camları kırıldı, bir trafik aracının arka çamurluğunda ise göçük oluştu. Taşlı saldırı sonucu üç polis memuru hafif şekilde yaralandı. Şahısların polis ekiplerine saldırdıkları anlar kameraya yansıdı. Olayın ardından jandarma ile koordineli yürütülen çalışmada K S ile birlikte H S, Ö S, Ç S, İ S, H S, D E, F C ve M D gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen dokuz şüpheli, görevli memura mukavemet suçundan çıkarıldıkları mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.